Evet, belki on soru çözüyorsunuzdur. onda on yapıyorsunuzdur. Türkçe soruları diğer sorulara göre çok uzun. Yani okuyorsunuz, paragraf belki sayfanın yarısı kadar. Evet, ben Türkçeden başlayacağım, örnek veriyorum. Sonra matematik yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K P S S Türkçe dersinde nasıl çalışabiliriz? Türkçedeki netlerimizi nasıl arttırabiliriz? Bunlarla ilgili konuşmak için geldim. Şimdi öncelikle şöyle, burada K P S S özelinde konuşacağım. Fakat bunu diğer Türkçe sınavlarına da, yani D G S, T Y T, diğer Türkçe sınavlarına da uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle, ben biraz da kendi gittiğim yöntemleri, kendi çalışma stilimi anlatacağım. Sizlere de fikir olması açısından. Şimdi arkadaşlar şöyle, öncelikle K P S S Türkçe'de otuz soru var. Ben K P S S Türkçe'ye çalışırken tabii ki büyük bir çoğunluğu paragraftan oluştuğu için Türkçe'nin paragraf, e, paragrafa yoğunlaşarak çalışacağım. E, çalışmalarım da şu şekilde olacak. Her gün Türkçeden, paragraftan en az kırk soru çözmek. Tabii ki süre tutarak en önemlisi. Her gün kırk soru çözmek. Ben en fazla kırk soru için kırk beş dakika, işte kırk yedi dakika, yani elli dakikaya çıkmayacak şekilde bir ayarlama yapmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz sınavda da zaten yüz yirmi soru, yüz otuz dakika var. Kendinize göre bu süreyi ayarlayabilirsiniz ama Türkçe soruları son yıllarda zaten zorlaştığından ötürü gerçekten vakit alıyor. Daha çok vaktimizi Türkçe'de bitiriyoruz. Bu yüzden süre tutarak ilerlememiz çok önemli. Yani Türkçe'de evet netinizi çok yüksek yapabilirsiniz ama gidip de bir saatinizi harcarsanız diğerlerine bakamazsınız. Bu sebeple arkadaşlar süre tutarak kırk soru çözmenizi istiyorum her gün. Yani ben bu şekilde ilerliyorum. Sizlerin de bu yöntemi yaparsanız size de faydalı olacağını inanıyorum. Neden kırk soru? E, biliyorsunuz ki K P S S Türkçe'de otuz soru var. Fakat ben kırk soru diyorum. E, bunun sebebi de şu. E, çünkü biz o otuz soruyu çözerken gerçekten artık son sorulara doğru o paragrafların uzunluğundan yoruluyoruz. E, bu sebepten dolayı da aslında otuz soru, kırk soru çözmeye alışkın olmamız gerekiyor. E, ben bu sebeple otuz soru değil günde kırk soru çözüyorum. Yani çözeceğim sorudan, sınavdaki soru sayısından daha fazlasını her gün çözmeye çalışıyorum ki zaten beynim e, üst üste Türkçe sorularını çözmeye hazırlıklı olsun. E, şöyle bence şu yöntem de mantıklı bir yöntem değil. Yani ben bu şekilde verimli olamıyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir testte yirmi soru var.
yirmi soruyu çözüyorum. Evet, on beş doğru yapıyorum, beş yanlış yapıyorum. Bu benim için belki iyi bir sonuç. Fakat e, bu e, yirmi soru değil de otuz soruya çıktığında artık son sorularda e, yorulabiliyor beynimiz. Bu sebeple aslında yirmi soru değil de günde en azından hani eğer kırk soruda çözemiyorsanız otuz soru çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten evet belki on soru çözüyorsunuzdur, onda on yapıyorsunuzdur ama on, yirmi, otuz dediğinizde son sorularda artık yoruluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sebeple beynimizin buna alışık olması gerekiyor. Ee, onun haricinde e, neler yapabilirim? Her gün kırk soru çözmek, özellikle de üst üste yirmi bir gün bunu yapmak gerçekten çok iyi bir ne denir? Çok iyi bir yoğunlaşılmış bir çalışma olur bu bizim için ve sonrasında çözeceğiniz denemede emin olun ki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Bunun haricinde de e, tabii ki hani en önemli konu, zaten diğer derslerde de önemli olan konu yanlışlarımızı kontrol etmek. Yani Türkçe'de mesela benim yaşadığım, en fazla yaşadığım şey iki şık arasında kalmak. Gerçekten mesela soruları çözüyorum. En son kontrol ediyorum neden yanlış yaptığımı. Gerçekten iki şık arasında kaldığım e, cevaplar neredeyse yanlışların hepsi iki şık arasında kaldığım sorulardan oluyor. Çünkü Türkçe gerçekten e, birbirine çok yakın e, cevaplar oluyor. A, B, C şıklarda çok yakın cevaplar oluyor ve bu sebeple gerçekten arkadaşlar iki şık arasında, hatta üç şık arasında kalabiliyoruz. Bunun da e, bunun önüne geçebilmemizin ve netlerimizi arttırabilmemizin en önemli yolu da e, yanlışlarımızı kontrol etmek. Bu iki yöntemi eğer yirmi bir gün boyunca, tabii ki sınava kadar her gün yapmamız gerekiyor ama yirmi bir gün boyunca yapıp sonrasında bir deneme çözdüğümüzde emin olun ki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Bunların haricinde az önce de değinmiştim aslında, süre tutmak. Yani otuz soru çözüyorsunuz diyelim ki günde, yirmi beş net yapıyorsunuz. Evet, iyi bir sonuç, kötü bir sonuç değil ama bir saat vakit harcıyorsunuz. Gerçekten bu e, yapılan en büyük yanlışlardan biri. Çünkü sınavda da eğer bu şekilde ilerlerseniz diğer sorulara bakamayacağınızdan dolayı aslında e, sınavı bu belki de sınavdan kötü bir sonuç almamıza neden olabilir arkadaşlar. Bu sebeple en önemli kısım süre tutarak soruyu çözmek, kaç soru çözeceksek. Ama dediğim gibi verimli olabilmek açısından günlük minimum ben otuz soru çözmenizi tavsiye ederim. Hatta dediğim gibi beynimizin bu sisteme alışkın olabilmesi için kırk soru çözmek de en doğrusudur.
Bunların haricinde son bir konuya daha değinmek istiyorum Türkçe adına. Türkçe sorularını ne zaman çözüyorsunuz? Yani e, genel kültürünüz mü daha iyi, matematiğiniz mi daha iyi bilmiyorum. Hepimizin farklıdır tabii ki e, bu başarılı olduğu dersler. Ama e, Türkçeyi çözerken beynimizin yorgun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Türkçe soruları diğer sorulara göre çok uzun. Yani okuyorsunuz, paragraf belki sayfanın yarısı kadar ama e, soru bittiğinde sorunun başını unutabiliyoruz. Artık o kadar uzun sorular oluyor. Ki sınav heyecanı, o andaki atmosfer hepsi bizi tabii ki etkiliyor. Beynimizin gerçekten Türkçe sorularını çözerken yorgun olmaması gerekiyor. Bu, yani sınav sıralamasını ona göre yapmamız gerekiyor. Yani önce matematik mi çözeceğiz? İkinci olarak Türkçe mi çözeceğiz? Ya da benim gittiğim yöntem ilk önce Türkçe, işte sonra matematik, sonra genel kültür şeklinde ilerliyorum. Ben o şekilde mi ilerleyeceksiniz? Bunu sınavdan önce belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sınava başlarken evet ben Türkçeden başlayacağım, örnek veriyorum. Sonra matematik yapacağım, sonra genel kültür. Türkçeyi bitirdiğimde en fazla işte kırk dakikam gitmiş olacak. Matematiği bitirdiğimde işte en fazla bir buçuk saatim bitmiş olacak. Genel kültüre de geri kalan işte kırk dakikayı ayıracağım gibi ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, K P S S'de çok çalışmak, çok çalışmaktan öte gerçekten planlı ilerlemek, sınav taktiklerini bilmek çok önemli. İnşallah bu videoyu da sizler için faydalı olması açısından çektim. Bu videodan sonra da belki benim söylediğim yöntemi kullanarak gerçekten fayda göreceksiniz. Bu sebeple sınav taktiklerini öğrenmek ve kendinizi sınava hazırlamak çok önemli. Gerçekten o denemelerde sınavdaymış gibi sorularınızı, sürenizi, gidişatınızı, başlamanızı hepsini ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu taktikleri uygulayarak gerçekten sınavda başarılı olabiliriz hepimiz. Ee, ben de zaten iki bin yirmi dört K P S S'ye hazırlanıyorum. Paragrafta bu şekilde ilerliyorum. Onun haricinde dil bilgisini e, soracak arkadaşlarım vardır belki. E, ben henüz dil bilgisi çalışmaya başlamadım bu sene için. Dil bilgisine çalışacak arkadaşlarım vardır. Aslında dil bilgisi konusunda hani kesin şunu yapın, şu hocayı dinleyin diye bir tavsiye henüz veremeyeceğim. Çünkü kendim henüz buna başlamadım. Denemelere de daha başlamadım. Sadece geçen videoda da, videomda da anlatmıştım. Matematik ve Türkçenin konularını bitirip paragraf çözmeyle ilerliyorum. Şu anda henüz Aralık ayındayız. Fakat e, bu videoyu da izleyip dil bilgisini nasıl yapabiliriz peki diye düşünen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Ben e, bundan önceki sınavları çalışırken dil bilgisinde şöyle ilerlemiştim.
E, dil bilgisi, dil bilgisi için bir haftalık bir kampa girmiştim. Yani Türkçeden paragraf çözmedim o hafta. Sadece kampa girdim. Kampta da şu şekildeydim. E, dil bilgisini öğreten bir hocam. YouTube'dan herhangi bir hoca olabilir. Kendinizi yakın hissettiğiniz, e, anlatımını beğendiğiniz herhangi bir hoca olabilir. O hocadan bir haftada işte yirmi videom var, otuz videom var. O videoları bitirdim. E, çıkmış soruları çözdüm. Daha sonrasında da sadece denemeye gittim. Denemede de e, çözebildiğim soruları çözdüm. Bu şekilde ilerledim. Eğer dil bilgisi için e, herhangi bir kitap, ben çok kitap bitirmeyi düşünmüyorum dil bilgisinden. Kitap alır mıyım? Hayır, almam. Denemelerle ilerletirim. E, kitap almayı bilmiyorum. Eğer hani isteyen arkadaşlar, ben benim full çekmem lazım diye düşünen arkadaşlar varsa kitap tabii ki alabilir ama ben almayacağım. E, tavsiye ettiğim bir şey değil. Denemelerle de dil bilgisini ilerletebilirsiniz diye düşünüyorum. Dil bilgisinde çünkü önemli olan kısım bilgi. Gerçekten örnek veriyorum işte e, ünsüz yumuşaması. Sen bunu bilirsen zaten soruyu çözersin. İşte ulama. Sen bunu bilirsen zaten soruyu çözersin. Yani bilgi ağırlıklı. Bu bir haftalık e, kampta not alarak işte kaynaştırma, ulama, ünsüz sertleşmesi, bunların hepsini tek tek not alarak ilerlerseniz arkadaşlar sınavda çıktı mı? Denemede daha doğrusu çıktı mı? Yapamadınız mı? Gidersiniz bilginizden bakarsınız. Ha evet bu böyleydi. Tamam, öğrenirsiniz. Yani yeniden bir kitap bitirmeyi açıkçası ben çok doğru bulmuyorum. Ama dil bilgisi konusunda bilgimizin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bilirsek, kısa kısa not alırsak zaten dil bilgisinden en fazla çıkaracağınız notlar üç sayfa olur arkadaşlar. Daha fazlası da olmaz. Ee, bu şekilde not çıkartırsınız. Denemelerle de ilerletirsiniz dil bilgisini diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, sizlere faydalı olabilmek açısından bu videoyu çektim. İnşallah e, verdiğim e, taktikler, verdiğim yöntemler sizler için faydalı oluyordur. Videomu izledikten sonra eğer e, tavsiye ettiğiniz, işte hocam şu yayın da güzel, şu yöntemi de kullanabiliriz dediğiniz e, konular varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim.